Ben icap ettiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türkiye milletine canımı vereceğim. Gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz. Yüksek Türk, senin için yüksekliğin hududu yoktur. İşte parola budur. Benim naciz vücudum nasıl olsa bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ebediyen yaşayacaktır. Mustafa Kemal Atatürk. Alaşehir Radyo Ekol ailesi olarak Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha saygıyla anıyoruz. Yüce Türk Milleti, 10 Kasım Atatürk'ü anma gününüz ve Atatürk haftamız kutlu olsun.